Herkese merhabalar. Bugün de sizlerin karşısına yepyeni bir XRP videosuyla çıkıyorum. Kripto paralar aslına bakarsanız yakın dönemde 2 Nisan tarihine odaklanmış durumda. 2 Nisan tarihinde Trump'ın dijital paralarla ilgili çok önemli bir açıklama yapacağı konuşuluyor. 2 Nisan tarihi aslında özel bir tarih. Doların piyasaya çıktığı tarih 2 Nisan 1792 ve o tarihte de dijital paralarla ilgili, yani önümüzdeki 2 Nisan tarihinde de Trump'ın dijital parayla ilgili bir haber vermesi bekleniyor. Bakalım ne olacak diyelim ve bu ön bilginin ardından gelelim XRP'ye. Çünkü XRP ile ilgili yine çok önemli bir gelişme var. Bir önceki XRP videomda Ripple'ın ve SEC'in arasında olan dava ile ilgili bir anlaşma olduğundan bahsetmiştim. Bu haberle ilgili Ripple'ın baş hukuk sorumlusu Stuart Alderoty taraflar arasında varılan anlaşmanın ardından faaliyet kısıtlamasının kaldırılacağından bahsetti. Bunun anlamı da şudur: XRP yargı sürecinde getirilen sınırlamalar olmadan faaliyetlerini sürdürebilecek. Anlaşma gereği daha önceden verilen 125 milyon dolarlık para cezasını değil 50 milyon dolar ödeyecekler. İşin özü 75 milyon dolarını da XRP kurtarmış oldu. XRP tutanlar eminim şunu merak ediyor. Kalan süreçte neler olacak? SEC komisyonunun 30 gün içerisinde oylama yapması bekleniyor. Ardından mahkemeden alınacak kararla yasal kısıtlamalar tamamıyla kaldırılacak. Tabi tüm sürecin tamamlanması da 60 günü bulacakmış. Kısacası Ripple Amerika'da faaliyetlerini çok rahat bir şekilde sürdürebilecek. Yani bu şekilde güzel bir yasal zemine 60 gün içerisinde kavuşacak. Ayrıca XRP'nin önünde Mayıs ayında belli olacak olan ETF onay süreci de var. SEC tarafından bu iyi haberler gelirken Mayıs ayında da ETF'de ilgili bir haber gelmesi muhtemel. Zaten fark ettiyseniz Trump başa geldikten sonra SEC, yani Amerika Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu kripto paralara karşı sert tutumunu bir kenara bırakarak oldukça yumuşak bir politika izlemeye başladı. Ben bu videoyu anlattığım sırada kripto paralar genel olarak bir yükseliş trendindeydi. Bunun sebebini de zaten videonun başında açıklamıştım. Yani 2 Nisan olayı. XRP ve diğer kripto paralarla ilgili videolarım tabii ki devam edecek. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone de değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca unutmadan Saybork'un bir de Telegram kanalı var. Telegram kanalını videonun açıklama kısmına bıraktım. Oradan da en son gelişmeleri alabilir, hatta sohbet edebilirsiniz. Üstelik tamamıyla ücretsiz. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Yepyeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.